Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir bölüme, yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün üçüncü şekilde evden kaçmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tamam, babası içeriden bağırıyor.
Where are you going?
Annesi oradan şeyler yapıyor arkadaşlar. Adı nedir?
I need to find a way to sneak out of the house.
Evden nasıl kaçacağımı söylüyor çocuk. Annesi de oradan meyvemi soyuyor, yemek mi yapıyor, bir şeyler yapıyor mutfakta arkadaşlar. Bakalım. Şimdi. Aa! What? Ne?
See, you can do it! Why don't you always play like this?
Dışarıda bir değişiklik görüyor musunuz?
Ha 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 ha!
Dışarı böyle miydi? Vallahi benim gözümden kaçtı herhalde. Ben görmedim. Oyuna güncelleme mi geldi? Aa, yaz gelmiş. Vallahi yaz gelmiş bakın. O zaman oyuna yeni bir şeyler eklendi mi ki? Dur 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 dur. Dur, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok bak. İlk sefer hiçbir şey çıkmadı odadan arkadaşlar. Oyunu değiştirdiler mi? Dur bakayım. Bak. Noel ağacını annesi suluyordu. Yok burada bir şey. Şimdi ne sulayacak? İçeri değişemişim. Abi şuna baksana. Öbür evin çatısı falan.
Come on, come on, come on, come on!
Tamam dur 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 dur. Fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Bekle. Bekle. Bunu itebiliyor mu? İtebiliyorum herhalde. Aynen itebiliyoruz tekrardan. Kapı kilitli. Tamam. Burada bir değişiklik var mı? Tamam. Burada da bir şey. Abi hiçbir şey yok. Aa, burada şey var. Ampul var. Ampulü aldık. Tamam. Burada var mı bir şey? Aha, burada da çekiç var. Dur bakalım be. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam tamam tamam. Bazılarınız şey dediniz arkadaşlar. Abi çatıya tekrardan çık. Çatının üstünde tellerin... Babası mı vardı? Tellerin üstünden evden kaçabiliyorsun diyorlar. Nasıl tellerin üstünden ya? Elektrik tellerin üstünden mi kaçacağım arkadaşlar? Ama şimdi küçük kardeşlerimiz var. Kötü örnek olmayalım da böyle şeyler yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Aman ha. Oyunda yapıyoruz sadece bunları. Bu ışık var mıydı burada?
Right. I have to go water the plants.
Allah, kadın geliyor. Lan lan saklan. Duydunuz mu ne dedi? Dışarı gidip dışarıdaki plants, ağaçları mı, yaprakları mı sulamaya gidiyorum diyor. Tam gitsin. Ana ne güzel lan dışarı. Şuna bak. Aha! Karpuz. Dur şunu kapat.
I need to create a smoke screen.
Dur. Dur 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 dur. Bu evden tekrardan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Karpuz. Karpuzu ellemeyeceğim çünkü karpuzu ellersem yer arkadaşlar.
Come on, come on, come on!
Sıkıntı. Tamam. Şurada Şu etini alayım. Kapat kapat kapat. Buraya baktım. Şunlara baktım. Şuraya bakmadım. Burada bir şey yok. Kapat kapat. Bir şey yok. Bir şey yok. Şunu tekrardan aç. Tamam. Çık buradan. Bir şey unutmadım değil mi? Tamam. Kadın şimdi geri gelir, yakalanırız arkadaşlar. Sıkıntı. Şimdi ablam he burayı suluyor. Tamam, Noel ağacı gitmiş. Normal buradaki, tamam, buradaki çiçekleri suluyor. Plants, aynen, çiçek çiçek çiçek, doğru.
Come on, come on. Well, come on!
Şimdi arkadaşlar bir köpeğin maması var, bir de ampulümüz var. Köpek, senin elinde bir şey var mı la? Ben bir dışarı çıkmam lazım. Şimdi kadın şöyle bir öhö diyecek, pencereyi açacak. Ondan sonra bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Dışarı çok merak ediyorum.
Oh, damn!
Heh.
<coughs> So much smoke!
Şimdi öhö öhö diyecek, tamam, okey diyor. Hadi ablam. Aç pencereyi de çıkayım. Şimdi bir dışarı bakalım arkadaşlar. Gitti mi? Gitti herhalde. Heh, gitmiş. Güzel. Yavaş yavaş dışarı çıkıyoruz. Wow! Şuna bak. Aha! Çok güzel değil mi arkadaşlar? Oyun resmen değişmiş. Böyle değildi bu. Böyle değildi. Önceden buradaki karları temizlediyordu. Şimdi de hiçbir şey yok. Ne temizleyecek? Köpek, sende bir şey var mı lan? Sende tahta var. Tahta. Babası tuvalete gittiğine göre şuraya bakabiliriz. Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey var mı? Tamam, burada da bir şey yok. Şuradan bakalım. Oradan gidersem annesi bizi görür. Anahtarımız da yok şu arka tarafı açalım diye. Tamam. Hortum vardı değil mi burada? Hortum alayım. Hah, hortum aldım. Güzel. Bu hortumu sonra halledebilirim diyeceğim. Ama köpeğin yanına fazla yaklaşmayalım da. Aslında var ya. Bunun içinde bir şey var mı ki ya? Bir bakmam lazım. Bir şey var mı? Göremiyorum ki. Göremiyorum ki. Öyle yapmışlar. Abi içeri bakayım ya. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bir şey? Vallahi bir şey göremiyorum. Şunun üstüne çıksana. Şunun üstüne çık. Abi şuraya. Bak şunu bir... Aa vallahi bir şey var. He, bir şey var, tamam. Şöyle yaptım. Fırla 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 fırla. At suyu. Tamam. Bu yeni kadın yeni suladığı için arkadaşlar bayağı bir sürer kadının gelmesi. O zamana kadar buradaki suyu doldururuz. Tamam, bunun içinde bir şey var. Şimdi kadın tekrardan dışarı çıktığında şu eti hallederiz. Ondan sonra babasının odasına hiç bakmadım. O da değişmiş olabilir ha. Şuraya bir yaprak koymuş, şey yaprak, ağaç gibi bir şey dikmişler. Buradan geçmemiz, buradan geçemiyor mu yoksa artık? Geçsem ablam orada yemek yapıyor, beni direkt yakalayacak ya. Deneyelim mi? Aa, geçebiliyor. Geçebiliyorum, okey. Tamam geçebiliyorum. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi su. O ne be? Ha, uyku hapı. Yok istemiyorum. Uyku hapı istemiyorum. Kapat kapat kapat. Hiç onunla uğraşmaya gerek yok. Kapat. Heh. Bunu da yerine koyalım arkadaşlar. Şu hortumu alalım. Şuraya koyalım. Koy şuraya. Koydum. Tekrardan buraya koyduk arkadaşlar. Uyku hapına hiç uğraşmaya gerek yok. Ha, şu ağaç çiçeği alamıyor mu ya? Babasının odasındakini aynı çiçeği ya. Şimdi arkadaşlar babasının odasına gitmem lazım. Değişen bir şey var mı? Yok.
Ha bir şey gördüm diyor dışarıda. Babası bizi mi gördü? Yok yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Tamam bu hala yemek yapıyor. Karpuzdan ısırmak istiyorum, ısıramıyorum arkadaşlar ya. Şimdi şuradan bir çıkalım. Çıktım. Şimdi şöyle bir zile basalım. Tamam bu ablam bir çıksın.
I'm coming.
Şu eti bir ısıtmam lazım arkadaşlar. Ablam hemen çıksın. Hemen böyle döneceğim arkadaşlar. Geçeceğim oradan. Geç hadi. Gitsin ta dışarı kadar baksın. Çık ablam. Bak güzel. Güzel. Tamam kapıyı da açtım.
What an idiot.
Lan aç. Aç aç. Bu niye böyle? Niye başladın, niye aç? Allah belanı. Tamam dur dur.
Water here. Oh, you come here!
Allah yakaladım. Ya senin yüzünden yakalandım ya. Üf çok pis tokat yedik yemin ederim. He ne temizleyeceğim?
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
He tozları al diyor. Okey. Ya kapağı açacağım diye direkt başlattım arkadaşlar mikrodalgayı. Şunlar mı yapar? He tamam. Tozu alıyoruz. Arabayı da yıkayalım isterseniz. Araba da baya kötü. Ah be. Durduk yere yakalandık orada arkadaşlar. Dur bakalım. Tamam.
Faster!
Yani şunu çok merak ediyorum. Sadece karı mı çekmişler burada? Yoksa yeni bir şeyler de eklemişler mi arkadaşlar? Temizle temizle. Şurayı açamıyor mu? Şurayı açabilsem var ya. Köpek elindekini ver lan. Köpek. Aa köpek mi değişmiş? Köpek değişmiş. Değişmiş gibi. Devam ediyorum. Köpek değişmiş gibi arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Tamam anne temizledim. Temizledim daha ne kadar temizleyeyim ya. Tamam. Tamam. Hadi kı. Anne. Canlıyım. Daha ne kadar temizleyeceğim? Tamam mı?
Well, at least you can do something.
Heh. Oh be.
Now get to your books.
Tamam gidiyorum hadi bakalım. Okumaya devam arkadaşlar. Çaktırmayın. Şimdi etimiz var. Şu var. Tamam babasının odasına gitmem lazım. Geç. Şimdi. Geldim. Burada bir değişiklik var mı? Vay! Futbol seyrediyor. Görüyor musunuz? Vay! Futbola geçmiş. Karda ne diyor? Türkçe ne diyor? Buz hokeyi oynuyorlardı arkadaşlar. Ya da benim araba anahtarı. Vallahi araba anahtarı var burada. Aldım. Güzel. Şunu kapat kapat ha. Tamam.
Come on, pass, pass! Come on, come on!
Tamam onu aldık. Burada bir şey var mı? Bir şey mi? Değil mi? Göremiyorum ki. Burada bir şey var mı orada? Yok herhalde ya. Burada da bir şey yok. Bunu alamıyorum. Burada bir şey yok. Şurada. Burada bir şey yok. Burada o şeyi alacağım. Tamam. Şunu var ya. Şu. Şunu başka bir yerde kullanacağım ya. Buraya kullanmayacağım çünkü buraya hep boş çıkıyor. Onu başka bir yerde kullanacağız arkadaşlar. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Onu anahtar... Aa, ha? Anahtar niyetine kullanabilir miyim bunu?
Aklımda deli sorular. Dur bakayım bir. O zaman hiç vazoyla şundan bundan uğraşmama gerek yok. Bundan direkt burayı açabilir miyim? Dur bakayım. Açabilirim zannettim ha. Açamıyormuşum arkadaşlar. Tamam okey. Oradaki anahtarı mecbur almam lazım o zaman. Tamam anladım. Geç şöyle. Geç şöyle. Şurayı açabiliyorum ama bu da hiç işimize yaramıyor ki. Bir şey çıkmıyor burada. Bak hep aynı. Görüyor musun? Hiçbir şey çıkmıyor. Hep aynı. Şurayı aç. Şurada bir şey yok değil mi? Tamam.
I need to go pee.
Heh, babası tuvalete gidiyor. Güzel. Gitsin. Bayağı bir uzaklaşsın arkadaşlar. Ondan sonra yapalım. Şimdi yaparsam adam ayakta direkt koşar buraya gelir. Burada bir şey yok. Tamam o gidiyor şimdi. Gitsin. Tamam. Şunu düşürdüm.
Oops!
Is that noise coming from bedroom?
Hadi lan koşun.
I need to check.
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
I hope I don't get caught.
Adam çiş yapıp mı gelecek yoksa çiş yapmadan mı gelecek?
I hope I don't get caught.
Geldi mi?
So?
Geldi. Tuvalete gitmeden direkt buraya koşmuş.
Something's not right here.
Burada her şey okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gitti bak, gidiyor yine.
I guess I imagine it.
Tamam güzel. Tuvalete gitsin bu arkadaşlar.
Oh, looks like I made it.
Buradan şimdi şey yapmayalım. Kurtardık arkadaşlar. Son anda tamam. Aç şurayı tamam. O tuvalete mi gidiyor şimdi, maç mı seyrediyor? O da sıkıntı arkadaşlar. Onu da bilmiyorum ha. Anahtarı aldık ama. Tuvalete gitmiş. Tuvalete gitmiş. Oo, tuvaletteyken güzel. Şuraya bakın hızlı bir şekilde. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gelecek, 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 gelecek. Yakalanacağım, yakalanacağım. Uf. Son anda tamam. Annesi dışarı mı çıkmış? Sanki onun kapısı da açıktı. Gördünüz mü? Allah Allah. Annesinin kapısı da açıktı sanki. Kadın sulamaya falan mı gitti? Onun kapısı niye açıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Tamam babası gidiyor. Kadın dışarıda değil değil mi? Hadi. Allah Allah, ben bu kapı açık diye gördüm ha daha demin. Neyse. Ne?
Just kick the ball, Betty!
Ne? Aldığım anahtar burayı açmıyor. Bu ilk sefer oldu arkadaşlar. Demek ki bunu değiştirmişler. Eskiden buranın anahtarı geliyordu. Tamam aç bilgisayarı.
Right. I have to go water the plants.
Tamam. Ben şimdi babayı gönderemem oraya. Çünkü ben dışarı çıkmam lazım arkadaşlar.
Here we go again.
Ne oldu lan? Ha, babası var mı evde? Tamam.
Andrew 2002 idi değil mi? Hemen babaya bir mesaj. Şurayı kapat. Annesi dışarıyı sulayacak. Babası da odaya gitsin.
Who needs me there?
Aa ben dışarı Ben dışarı çıkamam ki. Ben çıkıp dışarıda şeye bakacaktım arkadaşlar. Neyse o oraya gidene kadar ben şu içeri girip de şurada bakalım burada bir şey bulabilecek miyim? Oraya bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çekiç çok çok güzel. Burada bir şey yok. Şurayı açmayayım çünkü şu düşer. Burada da bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Şurayı aç. Şurayı aç. Bir şey yok. Bir şey yok. Abi her yer boş mu ya? Evet, hepsi boş arkadaşlar. Bu ne? Bunu alırsam görürler, yakalarlar ya. Tamam çık çık çık. Kadın gelecek az sonra. Geliyor muydu? Vallahi geliyordu son anda ha. Son anda. Şimdi arkadaşlar babasına bir mesaj daha göndermem lazım. Şimdi babası tekrardan geldi. Niye mesaj gönderiyorum? O da şey arkadaşlar, arabaya gidip bakacağım. Babası odaya gitti mi görünmüyor arabada kim var kim yok diye. Şimdi ben oraya telefona bakmaya gitmezse direkt beni görür. Andrew 2002. Tamam. Şöyle babaya bir mesaj daha.
How do you strike?
Şimdi babası odaya gidecek.
What an idiot.
Tamam, o gider odaya.
Who needs me there?
Tamam tamam, güzel güzel. Babası odaya gitsin, sıkıntı yok. Biz de hızlı bir şekilde gidelim. Arabanın arkasına bakalım. Arabanın arkasında büyük ihtimal oranın odasının anahtarı var gibime geliyor ama dur daha belli değil. Köpek sakın bağırma lan. Senin yemeğini de getireceğim, daha getirmedim. Tamam, babası dışarı bakıyor, güzel. Aç şurayı. Bu ne ya? Ben bunu istemiyordum ya.
Oops.
Dışarıda bir şey yok. Dışarıda bir şey yok. Dışarı gelip bakacak büyük ihtimal. Abi ben o anahtarı nereden bulacağım? Oo. Bir anahtarı nereden bulacağız arkadaşlar? Bunun içinde de yok. Şu ne? Buradan içeri bakabiliyorsunuz. Ha, buradan şeyi görebiliyorsun ne var ne yok diye. Tamam geç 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 geç.
Well, everything seems fine.
Babası geliyor. Dışarı çıkmış bakmış herhalde arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Her yere baktım, her şeye baktım. Oyunu zorlaştırmışlar. Bir de oyunun en kolayı biliyor musun bu? Ne yapacağız? Şunu mu yapacağım? Abi kaldık burada. Vallahi kaldık. Aa burada bir şey mi var? Ya tornavida olsaydı bari. Tornavida da yok. Allah! Babası mı bağırdı? Ödüm koptu lan. Babası mı bağırdı? He. Ben babasını bir tek daha odaya son kere göndereceğim. Çünkü nedeni ise arkadaşlar, o babasının oturduğu yerde de televizyonun önünde de hani şeyler var ya. Oraya da bakmam lazım. Abi odanın anahtarını bulamadım. Nasıl gideceğiz biz buradan? Oyunu öyle zorlaştırmışlar ki.
Andrew. Git baba, hadi bakalım. Hadi, hadi. Öbürlerine mesaj atamıyoruz değil mi? Yok. Hadi bakalım. Hadi git. Haydi.
I'll go check the phone.
Hadi git bakalım. Git telefona bak. Şöyle geçsin arkadaşlar. Ondan sonra gidip şu hemen televizyonun önündeki dolaplara da bakalım. Ondan sonra okey. Gitmiş. Hadi oğlum. Ne var burada? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Kapat. Anahtar buldum. Tamam tamam, anahtar buldum. Buraya koymuşlar bu sefer de ya. Niye buraya koyarsınız ki anahtarı? Anahtar eskiden sadece oradaydı. Şimdi bak buraya koymuşlar. Aç. Ampul. Al. Tak. Tamam. Oh be. Oh be. Babasının o şeyi arkadaşlar, onu istemiyorum. Şuradan nasıl çıkılır arkadaşlar? Şunu birisi söylesin ya. Nasıl çıkacağım oraya? Bileniniz varsa yazın arkadaşlar. Aa, buranın anahtarı da vardı la bende. Şuranın. Aç bakayım. Sprey. Bir tornavida çıkmıyor ki. Tam lazım olan şey.
Oh, something's pressing.
Allah, babası tuvalete gidecek.
I will go to the toilet.
Babası tuvalete gidiyor arkadaşlar. Evet, orayı yaptık. Orayı yaptık. Orayı yaptık. Köpeğe mama versem oradan bana bir tahta veriyor. Bana tornavida lazım. O da bu arkadaşlar. Şöyle yapmam lazım. Aha, bura açık değil mi? Fırla.
All right, I have to water the plants.
Beni mi yakaladı bunlar? Yapma. Ha, beni yakaladı zannettim ha. Sarı. Ortası sarı, unutmayın. Kapat şunu. Kapat. Heh. Koş oğlum, koş oğlum. Ortası sarı. Ortası sarı. Ortası sarı. Hani? Şu. Bunu nasıl çevireceğim böyle? Nasıl düzeltmem lazım? 9 mu bu? 6 olması lazım herhalde ya. 6 olması lazım, dur. Şöyle. Abi öbür tarafa doğru dön. Heh. Şöyle. Hadi. Heh. Heh. Şöyle. Aşağı indir şöyle. Tamam. Şöyle dönder. Neyse. Mavi mavi, yeşil mavi. Kırmızı, beyaz, turuncu, kırmızı. Mavi mavi, yeşil mavi. Mavi. Mavi, yeşil, mavi. Neydi lan bunlar? Şu dörde kaldı ya. Şu dörde kaldı. Annesi yakalamaz inşallah kapıda bizi ha. Ha, girmiş içeri, tamam güzel. Gel çabuk. Aa, odaya gidiyor babası ya.
Who needs me there anyway? Hmm?
O niye öyle dedi? Aa, niye bağırdı öyle? 6 numara nereye gitti?
Mavi mavi yeşil mavi. Ha, kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Şimdi babası odada ya, bir şey de yapamıyorum arkadaşlar. Beklemem lazım. Kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Gitti mi? Tamam, kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Kırmızı beyaz turuncu kırmızı. Kırmızı beyaz turuncu kırmızı.
Why don't you always play like this?
Pili ne yapayım ben ya? Abi pili ben ne yapacağım? Bana tornavida lazım. Ben nereden burada? Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Vallahi bilmiyorum. Anneyi gönder dışarı.
Wait a minute.
Bana tornavida lazım. Tornavidayla ben buradan çıkamayacağım.
Kick the ball already!
Abi oyunu bak, en kolayında oynuyorum yemin ederim bak. O kadar zorlaştırmışlar ki. Oo, yandık. Aç şunu. Başlat. Bir şey yok değil mi burada? Vallahi kadın geliyor. Çabuk lan. Gir gir gir. Annesi girsin içeri. Burada saklanayım. Kapıyı açamadım arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Gir içeri. Kapıyı kapat. Kapat. Heh, girdi içeri.
Stop.
Ne? Bir şey mi unuttum?
Was someone here?
Yok yok yok.
Oh, missed!
Yok kız. Ha.
Everything seems to be in place.
Şimdi bak köpeğin orada. Şimdi köpeğe mama vereceğim, tamam mı? Bak. Karpuzun içinde bir şey var. Lan karpuzu ıstırasım o kadar var ki dayanamadım ha, karpuzu ıstıracağım yemin ederim. Şimdi arkadaşlar şuradan gel. Gel gel gel. Gel bakayım köpek. Al bakayım. Al oğlum. Al bakayım, ye onu. Heh, 2 saat sonra kalkıyorsun lan. Hoş. Ne o, ne bağırıyorsun? Arkadaşlar şunun içinde bir şey var mı? Bunun içinde bir şey yok. Şunu bir şey yapamıyorum. Kaldık arkadaşlar. Ben ne yapayım? Tahtayı buraya koyarım bak şimdi. Tahtayı koydum. Tamam. Çekiç, çivi mivi lazım. Bana tornavida abi. Yok ki yok yok yok. Şuradan bakacağım o zaman. Bir de şuraya bakayım.
Did I imagine or did I?
Aa, bir tahta da buradan çıktı. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey yok. Nereye gideceğim? Nasıl yapacağım? Gerçekten bilmiyorum ya. Bir tane tornavida çıkmadı. Açın şurayı, açın. Allah ulan köpek sen ne bağırdın? Allah belanı vermesin. Lan bir dur oğlum. Lan bir dur. Yakalandık ha, yakalandık ha, yakalandık.
Kadın dışarı gidiyor. Tamam git git. Git şu karpuzdan bir tane ısırmam lazım. Şu karpuzdan bir tane ısırmam lazım. Isır lan. Oo. Şuraya şuraya şuraya. Oo.
Come on, come on, come
Oha bunun içinde bir şey çıkar mı lan? Vallahi karpuzu parçaladım ha. Üf, bir de çorba iç. Bir de yemekten ye. Oh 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 oh.
Rats.
Oh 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 oh. Kadın beni görmüyor. Aha. Oha buraya saklanabiliyor mu ben?
Something's pressing.
Ben buraya saklanabiliyor mu?
To the toilet.
Beni buradan görmezse var ya. Dur bak. Geliyor geliyor. Babası mı geçiyor? Babası geçiyor bak. Vaa. Beni burada görmezlerse var ya efsane saklanma yeri buldum ha. Şunun altına girebilsem. Aha.
Oh, yeah.
Oh yeah. Şunun üstüne kapıyı kapat lan.
Ah, you rascal!
Üstüne kapıyı kapattım.
Come out!
Üstüne kapıyı kapattım arkadaşlar, çaktırmayın.
Come here!
Beni gördün mü lan? Allah görmüş. Ulan dev adam gibi. Oo Allah. Kapat. Gelme.
Gotcha! Come on!
Çok pis yakalanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çıkışı bulamıyorum.
Run 3 laps around the house!
Nasıl yapacağımı bulamıyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen yorum kısmına yazın. Şimdi her zamanki gibi dolanıp koşacağım. Yazın arkadaşlar, ben de ona göre yapayım. Gerçekten bu sefer nasıl gideceğimi bilmiyorum. Çünkü ne tornavida bulabiliyorum ne doğru düz anahtarı bulabiliyorum.
I hate running.
Yazın yorum kısmına, tamam mı? Hadi başka bölüme görüşürüz. Kendinize çok çok bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Gir lan içeri. Giremiyorum ya. Karpuz da yedik. Oh güzel daha. Karpuz güzeldi vallahi. Karpuzun hakkını vermek lazım. Ha siz bunu diyorsunuz. Bunun üstünden çıkabiliyorum he.
Well? Come on, come on, faster!
He? Ha ya da bu. Bu da olabilir. Bu ne? Aa bu yeni mi? Bak bu da olabilir ha. Çözmem lazım arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
So you'll think.